Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay, rina rinanay. Kayada binsen götürür, hey canım hey.
Çöküntüyle beraber adalete, hukuka, demokrasiye de inanç tükenmiş durumda. Fukaralık gelince her şeyle gelmiş oluyor. Zenginlik gelince, varlık gelince her şeyle geliyor. Ama fukaralık gelince gördüğünüz gibi her şeyle geliyor. Bugün gençlerimizin yüzde yetmişi yurt dışına çıkmak istiyorlar. Halkımızın yüzde kırkı mutluluk endeksinde yüzde kırklık oranlara düşmüş durumda. Evet, her iş, her derdin devası olduğu gibi arkadaşlar bu sorunların da çözümü vardır. Dürüst, liyakatli, ehliyetli kadrolarla inşallah Türkiye'mizi mutlu, müreffeh günler bekliyor. Hiç kimse umudunu yitirmesin. En son Genel Başkanımızın açıklamasıyla biliyorsunuz toplumda, Türkiye'de ciddi bir karşılık buldu, ses geldi. Deva Partisi, Deva kadroları seçimlere kıymetli arkadaşlar kendi logosuyla, kendi adıyla, şanıyla girecek. Arkadaşlar,
Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinanay, rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinanay, rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Benim de şu dünyaya gelişim, hey canım, rinanay, rina rinanay. Memleket sevdasından.
Sayın Genel Merkez Yönetim Kurulu üyem, kıymetli il teşkilatım, ilçe başkanlarım, ilçe yöneticisi arkadaşlarım, mahalle temsilcisi arkadaşlarım, Deva Partisi'ne, Türkiye'nin geleceğine umudu olan, inancı olan yol arkadaşlarım, cesur arkadaşlarım. Bugün Ramazan Bayramı, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Sizleri sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Sayın Bakanım, kıymetli arkadaşlar, dün Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında gece on bire kadar ilçe başkanlarımızla beraber bir yoğun çalışmayı, bayramlaşmayı izledik, takip ettik. Sayın Genel Başkanımızın sizlere, Kocaelilere, hemşerilerimize, dostlarımıza selamlarını iletiyorum, üzerinde kalmasın. Kıymetli arkadaşlar, Deva Partisi Kocaeli Teşkilatları tüm Türkiye'de olduğu gibi gece gündüz kapı kapı, pazar pazar her yeri geziyor. Esnafı, insanımızı dinliyor, dertlerini toparlıyor, onlara deva üretmeye çalışıyor. Bu ay sadece Ramazan ayında Gebze ilçemizde, Dilovası ilçemizde, Derince ilçemizde genel başkan yardımcılarımızı misafir ettik. Onun dışında da tüm ilçelerimizde Ramazan programlarını, iftarlarımızı, sahur programlarını ve kahvehane ziyaretlerini yaptık. Halkımızla, vatandaşımızla bir arada olduk. Dertlerini dinledik. Gebze'de Burak Dalgın Başkanımıza gezerken Cuma yeri pazarında bir hanımefendi kardeşimiz üç tane poşeti eline almış. Poşetin birinde kıvırcık, birinde biraz domates, birinde de biraz dolmalık biber. doksan beş lira para vermiş, pazarı çıkıyordu. Pazarı terk ediyordu kıymetli arkadaşlar Ramazan ayında. Kandıra'da, Kandıra'da Murat Başkan burada, yine gezerken orada vatandaşımız dedi ki lastik canta oturuyor. Vatandaşımız bu şekilde ve o günü bekliyoruz dedi. Yine aynı şekilde Karamürsel'de de arkadaşlar Salı pazarında olsun, Gölcük'ün çarşamba pazarında tüm teşkilatlarımıza geziyoruz. Burada fiyatları, piyasayı, her şeyi biz çok çok iyi biliyoruz artık. Pazarcı esnafıyla hemal olduk. Neyin ne olduğunu artık bilir olduk. Bizi de tanıyorlar artık. Başkanım hoş geldiniz diyorlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Fiyatları böyle TÜİK'in geziyorlar ya, TÜİK'in personeli gezer bazı yerleri. O şekilde bizlere verileri veriyorlar ve üzülüyoruz. İnsanımız temel ihtiyaçlarını karşılamakta artık zorlanıyor. Bunlar geçtiğimiz Ramazan ayında Sayın Bakanımız Nihat Ergün Bey burada kürsüde konuşmuştu, hatırlarsınız. Sayın Bakanımız şunu söylemişti iktidara. Arkadaşlar sizler gidiyorsunuz, yolun sonu gözüktü. Giderken yıkmadan, dökmeden, kırmadan, dökmeden gidin. Zarar vermeyin bu memlekete, millete demişti Sayın Bakanımız. Sayın Bakanımız hakikaten öngörüsü, ferasetiyle bunu görmüştü. O gün arkadaşlar ben bugün fiyatlara bir baktım. Ee, mazotun litresi beş buçuk lira. Mazot yirmi iki liraya gelmiş. Dolar yedi liraya dayanmıştı. altı nokta yedi yedi lira bugün on dört on beşe dayanmış dolar. Ve kasamızda yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi sekiz milyar dolar vardı.
Bunların hepsi gitti, bir acayip bir hale dönüştü. Bugün kıymetli arkadaşlar, ekonomik çöküntüyle beraber adalete, hukuka, demokrasiye de inanç tükenmiş durumda. Fukaralık gelince her şeyle gelmiş oluyor. Zenginlik gelince, varlık gelince her şeyle geliyor. Ama fukaralık gelince gördüğünüz gibi her şeyle geliyor. Bugün gençlerimizin yüzde yetmişi yurt dışına çıkmak istiyorlar. Halkımızın yüzde kırkı mutluluk endeksinde yüzde kırklık oranlara düşmüş durumda. Evet, her iş, her derdin devası olduğu gibi arkadaşlar bu sorunların da çözümü vardır. Dürüst, liyakatli, ehliyetli kadrolarla inşallah Türkiye'mizi mutlu, müreffeh günler bekliyor. Hiç kimse umudunu yitirmesin. En son Genel Başkanımızın açıklamasıyla biliyorsunuz toplumda, Türkiye'de ciddi bir karşılık buldu, ses geldi. Deva Partisi, Deva kadroları seçimlere kıymetli arkadaşlar kendi logosuyla, kendi adıyla, şanıyla girecek. Arkadaşlar, siyasi partilerin tüzükleri, programları zengindir, doludur. Çoğunu da okumayabiliriz. Ama anlatıldığı zaman hep birbirine benzediğini biliriz. Burada alameti farikası, bunun farklılığı siyasi partilerin kadrolarıdır arkadaşlar. Eğer ki kadroları dürüst, liyakatlı, namuslu insanlardan oluyorsa o ülke halkı zengin olur, müreffeh olur. Siyasetçisi eğer ki dürüst değilse halk fakirleşir, siyasetin kadroları üç beş yerden maaş alan insanlar zenginleşir, başka bir alemi yaşarlar. Biz bunlara dur diyeceğiz hep beraber. Kıymetli arkadaşlar, burada Türk sendikacılığının hakikaten duayen isimlerinden Ali Ufuk Yaşar Bey aramızda. Az sonra tahmin ediyorum işçi maaşlarıyla ilgili, asgari ücretle ilgili, asgari ücreti satın alma gücüyle ilgili. Yine emeklilere hükümet lütfedip vermedi biliyorsunuz. Bayram ikramiyesi bin yüz lira mı verildi? bin yüz lira. Değil mi arkadaşlar? Bununla ilgili de buyursunlar, hükümetin yetkilileri açıklamalar yapsınlar. Halkımız bu anlamda satın alma ile ilgili hakikaten fukaralık içerisinde. İnşallah bunu da çözecek kadrolar, iş piyasasını, emek piyasasını çok iyi bilen kadrolar bizde var. Allah'ın izniyle çözeceğiz. Ben tekrar dün bir Mayıs'tı biliyorsunuz, Emek ve Dayanışma Bayramı'ydı. Emek, tüm emekçi kardeşlerimi, arkadaşlarımı, namusuyla, şerefiyle çalışan, alın teriyle çalışan tüm arkadaşlarımın gününü kutluyorum. Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.